Evet, ufak bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ee, şimdi uzaktan bağlantımız da hazır. Ee, Murat Dağıtmaç hocamızı, Doktor Murat Dağıt, Dağıtmaç, e, öğretim görevlisi e, yayına almak isteriz. Beraber devam edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biraz geç katıldım. Ee, bir seminerim vardı. Online seminer. Kusura bakmayın. Daha önceden programlanmıştı. Ee, il dışındaydı seminerimizde. Şu an çok şükür iyiyiz. Evdeyiz malumunuz.
Hoş geldiniz. Biraz sonra size döneceğiz.
Hoş bulduk.
Devam edeceğiz hocam.
Teşekkür ederim. Hay hay.
E, şimdi Serkan Hocam e, hemen e, yayından önce, araya gitmeden önce soru vardı. Sormuştuk. Aynı soruyu size yöneltmek isterim. İnsanlığın, yapay zekaların dünyasında insanlığın geleceği ne olacak? Birkaç cümleyle alabilirsek.
Tabii. Ben şöyle düşünüyorum. Zaten denklemin ortasında insanın kendisi var. Evet, yapay zeka insansı düşünce modelini taklit eden bir e, teknoloji olarak hayatımıza girdi ama daha çok yeni bir teknoloji. Evet, bin dokuz yüz ellilerden beri konuşuyoruz. Son otuz yılda hızlandı, son on yılda ivmelendi. Ben öncelikli olarak yakın gelecekte bu teknoloji yaygınlaştıkça ve kullanımı arttıkça bununla ilgili hukuki dijital bir altyapının da kurulacağına inanıyorum. Yani bunun da bir sınırları olacak. E, sonuçta nükleer füzelerin kontrolünü yapay zekaya vermeyeceğiz. O da bizi yok etmek için o butona basıp e, kafamıza füzeler yağdırmayacak. Mutlaka denklemde insan olacak. Mutlaka insanın özel bir yeri olacak. E, evet, birçok şeyi devralacak, biz değişeceğiz ama e, bir takım sınırlar da e, regülasyonlarla geleceğini düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi tekrar endüstri devriminden devam edelim. Endüstri devrimi uygulamaları neler? Dünya hangi aşamada, Türkiye'de ne durumdayız? Buyurun.
Tabii önce dünya nerede, Türkiye nerede ondan başlayalım. E, gözlemleyebildiğimiz kadarıyla dünya ile aramızda zaten çok büyük kopukluklar yok. E, Türkiye özellikle son yirmi otuz yılda yapmış olduğu atılımlarla teknolojiyi kullanma, teknolojiyi uygulama ve üretme noktasında artık aradaki farkı ufak ufak kapatmaya başlıyor. Biliyorsunuz zaten Türkiye yirmi büyük ekonomi arasında. Önce bir takım altyapıların iyileştirilmesi lazım Türkiye'de. Yani içinde bulunduğumuz o lige doğru yaklaşması gerekiyor ama dünyada neler yapılıyor? Şimdi programın başından beri konuşuyoruz. İşte hayatımıza I O T girdi, büyük veri girdi, siber güvenlik girdi. Bunların tamamı zaten Endüstri dört sıfır devrimiyle birlikte birçok yerde, birçok fabrikada kullanılıyor. En uç örnekleri söyleyecek olursak işte Japonya'da bir robot fabrikası artık karanlık üretime geçti. E, çiplerini robotlar vasıtasıyla insansız üretiyor. Hepimizin çok iyi bildiği bir ayakkabı markası Çin'deki üretiminin bir kısmını Avrupa'ya kaydırdı ve E, karanlık fabrikada tamamen robotlarla üretiyor ve aynı kaliteyi tutturuyor. E, bunlar dünyadan verebileceğimiz uç örnekler ama normal şartlar altında bu iş biliyorsunuz kaynak e, sorunu. E, kaynak da aynı zamanda para, yetişmiş insan gücü ve zaman. E, dünyanın da e, bizim Türkiye'de olduğu gibi aynı temel problemleri yaşıyor. E, biz aradaki fark, en azından ben aradaki farkın çok uçurum olmadığını düşünüyorum Türkiye ile dünya arasında. Evet, gelişmemiz gereken bazı yerler var ama çok da uzakta değiliz. E, ama neler yapılıyor derseniz bakın artık otonom araçları konuşuyoruz. Otonom uçakları konuşuyoruz. Hatta yaptık işte silahsız insan araçları, e, SİHA'ları, İHA'ları konuşuyoruz. Bunlar uydu linki kopsa da yer istasyonuyla bağlantısı gitse de kalktığı meydana kendi başına geri gelip inebilen e, sistemler yapay zeka tarafından e, üretiliyor. Bunlar tabii biraz uç örnek ama işte fabrikalarda artık şunu konuşuyoruz. E, üretim bantlarımızı artık makineler üretiyor, e, yönetiyorlar. Bizlere raporluyorlar. E, problemler oluştuktan sonra değil, oluşmadan önce artık müdahale eder hale geldik.
Önleyici bakımlar oluyor artık.
Önleyici bakımlarla aynen öyle. Ve sadece bakım da değil, hani gidişattan yola çıkarak e, bunları yapıyoruz.
Olası hatalar.
Aynen öyle. Daha büyük tarafta şey var. Öyle uygulamalar kullanıyoruz ki <clears throat> eskiden işte satışı belirlemek için satışçı arkadaşların verdiği forecastlerden yola çıkarak üretimciler plan yapardı. Şimdi bu işleri onlara destek olsun diye yazılımlar yapıyor, uygulamalar yapıyor ve öyle üç beş değil yüzlerce, binlerce parametreyi e, dahil ediyor. Ülkenin sosyoekonomik durumundan ilgi böl- ilgili bölgede yaşanan işte doğal afetlere kadar, e, ülkenin politik durumundan e, işte müşteri kitlesindeki yaşlı genç dağılımına kadar her şeyi dikkate alarak işte e, tüm satış tahminlerimizi ya da servis tahminlerimizi planlayan yazılımlar var. E, dolayısıyla e, bağlamak gerekirse aramızda çok büyük uçurumlar yok. E, bu iş tamamen ayırmış olduğunuz kaynakla ve zamanla ilgili.
Evet. Ya dediğiniz noktada özellikle e, bu pandemiyi de yapay zekanın tahmin ettiği birkaç program öncesinde bunu da değerlendirmiştik. E, artık inanılmaz boyutlarda yani öğreniyor ve bu öğrendiğiyle beraber insanoğlundan çok daha hızlı biçimde yorumlayıp bir sonuç getirebiliyor. O anda anlayamayabiliyoruz onu, yorumlayamayabiliyoruz ama e, bizim aslında işte verdiğiniz örnekten e, satışların, pazarlamanın, işte tedarik yönetiminin, üretim bandının planlamasını daha sağlıklı yapması açısından çok önemli. Elimizde artık kaynaklar var, yazılımlar var. E, bu açıdan da e, teknoloji gerçekten çok değerli. Burada Mustafa Bey'e dönmek istiyorum. E, uzman sistemler ile yapay zeka arasındaki e, fark nedir? Kısaca açıklayabilirseniz memnun oluruz.
Evet. Ee, uzman sistemleri yapay zekanın bir alt dalı olarak değerlendirebiliriz.
Uzman sistemi adı üzerinde uzman kavramını içerdiğinden bir belli bir alandaki, bir iş kolundaki bir uzmanın bilgi birikiminin dijital ortamlara aktarılması olarak özetleyebiliriz. Yani uzman kişi bu uzmanlığında nelere bakarak karar veriyor? Burada e, yol haritası ne? Hangi parametreleri kullanıyor? Bu işi yaparken e, aldığı karar sonucunda neler ortaya çıkıyor? Uzmanın eşliğinde, yani uzmanınla görüşüp bir e, analiz, iş analistinin bir uzmanla görüşerek uzmandaki e, bilgi birikimini alıp dijital dünyaya taşıdığı daha statik algoritmalardan bahsediyoruz. Ee, uzman sistemlerde verinin anlamlandırılması çok önemli. Yani veri nedir? Bu veri ne anlama gelir? E, ne işe yarar? İçinde hangi değerler vardır? E, bunun analizi, teknik analiz sonrasında da e, bir yazılım uzmanı tarafından bu bilginin öğrenilerek geliştirilmesini ifade eder. E, makine öğrenmesi kavramı ise e, uzman gerektirmeyen, verinin anlamlandırılmasına ihtiyaç duymayan, verinin ne olduğuna bakılmaksızın bütün verileri alıp kendisi öğrenip kendisi işleyen yapılar olarak değerlendirebiliriz. E, buradaki e, makine öğrenmesinin belki üstünlüğü diyeceğimiz kısım ise e, uzmanların bile göremeyeceği bazı bağlantıları kendisinin öğrenebilmesi ve çıkarabilmesi, bunu istatistik modellerle ortaya koyabilmesi ve sonucu etkisini değerlendirebilmesi olarak gösterebiliriz. Aslında ikisi de özetle bakacak olursak yapay zekanın bir alt dalı olarak uzman sistemler ve makine öğrenmesi olarak e, ayırabiliriz.
Çok teşekkürler. Ee, şimdi Serkan Bey'e dönmek istiyorum. Uluslararası bir firmayı temsil ettiğinizi daha önce söylemiştik. Bilişim alanında uluslararası şirketlerin yerel mevzuatlarla ilgili değerlendirmeleri ve entegrasyonlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ben öncelikle şeyi söyleyeyim. Bu bir araştırmaya ya da geniş tabanlı bir soruşturmaya dayanmıyor. Benim tamamen kişisel tecrübelerime dayanıyor.
Kişisel.
Evet, uluslararası bir şirkette çalışıyorum on bir yıldır. Ee, ve e, uluslararası şirket işte Orta Avrupa'da yer alan bir ülkede e, konuştu ve merkezi orada. E, evet, bizim Türkiye olarak işte klasik malum biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne uyum mevzuatından dolayı zaten birçok Avrupa Birliği regülasyonuna ya da kurallarına yakın bir şeyimiz var, seyrimiz var. Fakat bazı noktalarda ayrışıyoruz. Ee, e, bazı şeylerde, e, mevzuatlarda. İşte bunun başında e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin böyle lead ettiği, önderlik ettiği bir e-dönüşüm projesi var. E, çok iyi biliyorsunuz hayatımıza e-fatura ile girdi. Sonrasında e-defter, sonra e-arşiv fatura, e-irsaliye derken bu gidiyor. E, bir taraftan da verileri koruma kanunumuz çıktı, kişisel verileri koruma kanunumuz çıktı. Her ne kadar G D P R'la Avrupa'nın yayınlamış olduğu General Data Protection Regulation'da çok benzer de olsa ayrıştığı yerler var. Nasıl bakıyor uluslararası şirketler bu tip mevzuatlara diye soracak olursanız öncelikli olarak çok son derece saygı duyuyorlar. Çünkü bu sadece Türkiye özelinde karşılaştıkları bir durum değil. E dönüp baktığımızda Rusya'nın da kendine özgü bir kişisel verileri koruma kanunu var. Çin'in de aynı şekilde var. Ya da biz e-faturadan bahsediyoruz, e-dönüşümden bahsediyoruz. Benzer bir yapı. İtalya'da da var. Avrupa Birliği ülkesi olmasına rağmen Fransa'da da var. Dolayısıyla ilk defa duydukları kavramlar değiller bunlar. Hele hele Brexit'le birlikte, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılma süreciyle birlikte zaten hep düşündükleri, gündemine aldıkları bir konu. E, bu e, saygı ve işte anlayışla karşılama durumu da zaten gündelik hayatta kendine bir yer ediniyor, buluyor. E, bu tip e, mevzuat değişiklikleri nedeniyle yapacağımız projeler her zaman öncelikli projeler oluyor. Çünkü işin ucunda bir yasal mevzuat var. E, bir de son derece anlayışla karşılayıp elinden, ellerinden geldikleri yardımı da sağlıyorlar.
Çok teşekkürler. K V K K dediğimiz için e, birkaç hafta içerisinde Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanımız Profesör Doktor Faruk Bilir'i canlı yayınımıza biz konuk edeceğiz. Kendisine e, sektörün merak ettiği soruları soracağız inşallah. E, bu da tabii Türkiye'de evet yabancı, <clears throat> yabancı firmalar e, çok daha fazla bence saygı gösterip buna uyum noktasında gayret gösteriyorlar. Biraz Türk firmalarının da bu noktada ya vergisi ertelendi, bizim yükümlülüklerimiz de ertelendi gibi bakmaması gerekiyor ki Sayın Başkan'a bu konuda e, durumu açması açısından sorularımızı yönelteceğiz. E, Kişisel Verileri Koruma Kurumu yedi Nisan iki bin on altı tarihinde yürürlüğe girmişti. Hatta işte yıl dönümü e, geliyor durumda. beşinci yılı tamamlamış olacağız ve buna tam uyum şart. Yani idari ve teknik tedbirler açısından uyum sağlamak gerekiyor. Bu konuları da e, Sayın Başkanımızla beraber detaylandıracağız. E, onun da ön bilgilendirmesini ben yapmış olayım. Şimdi e, Murat Hocamıza e, dönmek istiyorum. Kendisini de beklettik. E, yapay zekanın sosyal topluma ne gibi etkileri olacak hocam? E, sizden bununla ilgili detayları almak isteriz.
Evet, e, şimdi yani biraz önce arkadaşlar bahsettiler. Yapay zeka ülkemizde dünya ile yarışır hale geldi. Özellikle Selçuk Bayraktar Bey'in yapmış olduğu, önderliğini yapmış olduğu şirketin İHA ve SİHA projelerinde çok güzel e, noktalara geldiğimizi ben de düşünüyorum. Fakat maalesef şu anda hala biz e, bunun sosyolojik boyutlarını çok fazla konuşmuyoruz. E, ne gibi bir farkındalık oluşturacak, ne gibi mesleklere destek olup ve mesleklerle alakalı değişiklik yapacak, bunu çok fazla konuşmuyoruz. Mesela biraz önce otonom arabalardan bahsedildi. Tamam, otonom arabalar çok güzel ki muhtemelen gelecek. Karanlık fabrikalardan bahsedildi. Evet, yavaş yavaş karanlık fabrikalar gelmeye başladı. E, fakat şu anda bizim konuşmamız gereken şey belki de misal e, otonom arabalar geldiği zaman Türkiye'ye, şimdi e, taksi şoförleri ne gerek kalmayacak? Otobüs şoförlerine gerek kalmayacak. Kamyon şoförlerine, minibüs şoförlerine gerek kalmayacak.
Peki bu kadar kişi ne iş yapacak konusunu bizim bir an önce ivedilikle açıp konuşmamız lazım. E, bu sosyolojik kırılma mesela e, biz şu an için bu e, pandemi süreciyle alakalı e, yapabileceğimiz bir kriz durumunu çok fazla konuşmamıştık ve birçok sektör hazırlıksız yakalandı. Eğitim sektöründen tutun, sağlık sektöründen tutun, bu gibi durumlarda e, dijital dünyaya entegre olma konusunda maalesef çok fazla bir kriz masası oluşturmadık ve sosyolojik konuşmaları, sosyolojik kısmını çok fazla konuşmadık. Şu anda bunu Japonya mesela çok güzel yapıyor. Toplum beş sıfır kavramıyla çok fazla e, yapıyor. İşte e, onunla alakalı gerekse ileriki dakikalarda yine konuşuruz. Ve maalesef bizim hani işsizlikten tutun da e, psikolojik olarak, sosyolojik olarak gençlerimize nasıl etki ettiğini çok fazla konuşmadık. Misal bununla alakalı örnek verecek olursam, e, biz gençken e, ne olmak istiyorduk? Ne kadar çalışkan, tembel öğrenci de olsanız doktor olmak isterdik, mühendis olmak isterdik. E, bırakın beni, babama gidin, babam ilkokul mezunudur. O da yine aynı şekilde ne kadar ilkokul mezunu da olsa kendisi olamadığı için çocuk, işte oğlum, kızım doktor olsun, öğretmen olsun, mühendis olsun derdi. Bırakın Türkiye Cumhuriyeti'ni, gidin Osmanlı Devleti'ne. Bu meslekler de yine bizim rol model mesleklerimizdi. Şu anda teknolojik açıdan geldiğimiz noktada yaklaşık son iki üç seneden beri bu gençlerin acaba rol modelleri ne oldu? Şu an gençlerle, özellikle ortaokul ve lisedeki öğrencilerle konuştuğumuz zaman hangi meslekleri yapmak istiyorsun dediğimiz zaman artık öğretmen demiyorlar. Artık doktor olmak istemiyorlar. YouTuber olmak istiyorlar. Gamer olmak istiyorlar. E-spor oyuncusu olmak istiyorlar. Ve yaklaşık bu iki üç seneden beri bir bu sosyolojik kırılım maalesef karşımıza gelmeye başladı. Bunu bizim bir an önce oturup konuşmamız lazım. Yani planlarını çizmemiz lazım. Yoksa artık bu çocuklar bizim olmayacak. Bunu üzülerek söylüyorum. Eğer bir ebeveyn olarak şu anda biliyorsunuz biz e, dijital dünyada e, toplumu ikiye böldük. İkiye böldük derken akademik olarak işte X kuşağı, Y kuşağı falan diyorlar. Ben onu biraz daha herkes anlaşılabilsin diye dijital yerli ve dijital göçmen olarak değerlendiriyorum. Şu anda dijital yerli ve dijital göçmenler diye iki tane kavim var Türkiye'de. Hatta dünyada da böyle söyleyebiliriz. Biz mesela, ben dijital göçmenim. Bu dünyaya sonradan geldim. Fakat bizim çocuklarımız dijital yerli. Yani ve şu anda pandemiden sonra da günde sekiz saat internet başında, Türkiye ortalamasından bahsediyorum. Ki bu çok çok daha gençlere çıktığınız zaman çok çok daha fazlalaşıyor. Haliyle kültürel yapısını, sosyolojik yapısını, hedeflerini, amaçlarını tamamen bu gençler dijital ortamlardan öğreniyor, kişilerden öğreniyor. Ve maalesef üçüncü kitabımda biraz bundan bahsetmiştim, Dijital Psikolojik Devrim kitabında. Şu anki YouTuber'lar bizim rol modellerimiz oldu. Gençlerin rol modeli oldu. Ve bu YouTuber'larda dört tane ağır psikolojik rahatsızlık var. Bunlar nedir?
E, sadistlik, psikopatlık, e, narsizm, kendini beğenme hastalığı ve makyavelizm. Yani bir amaca doğru giderken her şeyi mübah görme hastalığı geldi bu çocuklarda. Yani başka birisi zarar görmüş çok fazla umurunda olmuyor artık bu gençlerde. Çünkü rol model olarak gördüğü kişilerde bu özellikler var maalesef. İşte bu teknolojik durumu baktığımız zaman biz sadece diyoruz ki ya bu işlerle mühendisler ilgilensin. Tamam, bir misal söylüyorum. Sosyal medya platformları, misal Facebook. Evet bir yazılım mıdır? Evet yazılımdır. Fakat şu anda Facebook'la alakalı kullanıcı kişilerde sosyal medya bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı gibi durumlar var mı? Evet var. Peki bir psikolog veya bir P D R'ci bu teknolojik bağımlılığa, teknolojik altyapıyı bilmeden müdahale edebilir mi? Yardım edebilir mi? Mesela şu anda gençlerde de yine aynı şekilde Twitch platformu diye bir platform var, sosyal medya mecrası var. Gençler burada canlı yayın yapıyorlar, yayın yapıyorlar ve para kazanıyorlar. Düşünsenize çocuğunuzu e-spor oyuncusu çok fazla oyun oynuyor diye e, psikoloğa götürdünüz. Çocuğunuz diyor ki konuş bakalım dedi. Psikolog geldi. Dedi ki ben Twitch'ten yayın açıyorum. Twitch, Twitch platformunu bilmedikten sonra ona bir destek olabilir misiniz? Kesinlikle olamazsınız. O yüzden artık bizim sosyolojik açıdan bu gelecek bütün değişimlere ön ayak olmamız lazım. Bu ön ayak olduğumuz zaman bu sosyolojik kırılımı yönlendirebiliriz. Ama bu sosyolojik kırılıma biz farkında olmadan bugüne kadar yapmış olduğumuz gibi olaya sadece teknolojik açıdan ve sadece mühendis açısından bakarsak bence çok büyük bir gol yeriz gibime geliyor ki bugüne kadar hani hep böyle bir gençler artık biraz koptu gibisinden böyle gençler eleştiriyoruz ya. Yani biz hani dijital göçmen, dijital yerli diye ayırdık ya, aslında biz yaptık bunu biraz. O dünyada biz dijital yerlileri dijital yetim bıraktık. İşte bu yapay zeka girdiği zaman artık bu çocukların biz müdahale etmezsek, müdahale ederken de yasaklamaktan bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın lütfen. Biz o dünyaya girip bir şeyler anlatmazsak, var olmazsak bu çocukları biz dijital yetim bırakacağız ve o çocukların annesi babası yapay zekalar olacak. Maalesef inşallah bu noktaya gelmeyiz diye ümit ediyorum.
Evet, çok önemli kısımlara değindiniz hocam. Ee, özellikle tabii işin toplumsal boyutuna çok iyi bakmak lazım. Yani mesleklerin değişimi kısmında verdiğiniz örneklerde birçok meslek, evet, otonom araçlar çıkınca o zaman işte otobüs şoförleri ne yapacak, taksiler ne yapacak? Bununla ilgili olarak devlet olarak bizim e, birçok işte bakanlığın eşgüdümünde, Cumhurbaşkanlığının eşgüdümünde Stratejilerimizi çok daha net olarak ortaya koymamız lazım. Yani şu vadede şu mesleklerin şekil değiştirmesi bekleniyor. İşte bu vadede bu meslekler ortadan kalkacak. Bunları bilebilirsek ki bunları bilebiliyoruz aslında şu an. Ona uygun olarak belki üniversitelerde ta işte ilkokuldan başlayarak, anaokuldan başlayarak çocuklarımızı doğru mesleklere yönlendirme imkanımız olabilir. Burada bir arz fazlasının olacağı meslekler varsa belki oradaki bölümleri kapatarak yerine yeni, yenilikçi, daha henüz belki gelmemiş olan meslekleri koymamız lazım. Yani eskiden e, uzaydan bahsetmemiz mümkün değildi. Yani uzayla ilgili bir bölümden mezun olduktan sonra Türkiye'de ne yapabilir? E, bu hiç yani yurt dışına aslında göç etmekten, e, beyin göçü olmasından ya da Türkiye'de farklı bir alana yönelmesinden başka bir seçenek kalmıyordu. E, ama artık Türkiye uzay sanayinde de olacak. Yani uzaya da çıkma hedefi var. Dolayısıyla orada aslında şu anda da bir açık söz konusu oldu. Benzer şekilde Türkiye'nin stratejisiyle ve dünyanın gideceği yeri dikkate alarak bu planlamaların ivedilikle yapılması gerektiğine ben katılıyorum. Özellikle bu anlamda Milli Eğitim Bakanlığı'na, YÖK'e de çağrıda bulunmak isteriz. Bu noktalarda da sektör S T K'ları olarak, işte akademik dünya olarak herkes destek vermeye hazır. Bu ülke hepimizin, hepimizin geleceği ve çocuklarımızın geleceği söz konusu olduğu için herkes bu anlamda taşın altına koymaya, taşın altına elini koymaya hazır. Dijital Dönüşüm Ofisi Sayın Ali Taha Koç bu konuda oldukça vizyoner. Bakanlıklarımız Sayın Varank, Sayın Bakanımız oldukça vizyoner. Onların liderliğiyle beraber buralarda önemli işler yapacağımıza ben inanıyorum. Elimizden gelen desteği de biz sektör olarak vermeye hazırız.